Hepinize arkadaşlar, ben İsmail ve bugün arkadaşlar arkadaşımla oynayacağım. Arkadaşlar yani Roblox oynayacağız.
Akı ben gittim.
Arkadaşlar şu an arkadaşımla oynayacağım.
Ben oynuyorum ben.
Arkadaşımın adını söylemeyeyim arkadaşlar, dedikodu yapmasınlar. Kanka
Evet.
ben Pet Simulator'ı arkadaşlar biz Pet Simulator'da bayağı bir kasıldık.
Bana da bu oynuyor. Bu.
Aslında ben kasılmadım. Arkadaşım bana pet verdi arkadaşlar.
Akı ben zombi.
Arkadaşlar şu an ben bayağı bir geliştim arkadaşımla. Kanka sen şey gelsene. Adını unuttum ya.
Fantastic World.
Aynen, fantastik. Arkadaşlar arkadaşımla oynayacağım. Okul arkadaşım arkadaşlar, sınıfta. Kanka dur, ben orada değilim.
Ben buradayım. Gerçi ben oyunu bitirdim de.
Ne? Bitirdin mi?
Evet, en son bölgeyi bile açtım.
Ben de arkadaşlar bugün biraz bölge açacağız. Tabii arkadaşım arkadaşlar sabah akşam giriyor buna.
Hayır.
Ben ilk defa yani sizinle video çekeceğim Roblox'ta. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bunlara hepsi gitsin. Oh mis gibi arkadaşlar, hepsini toplayalım. Ben şuradaki sandık gelmiş mi? O yok, gelmemiş. Arkadaşlar bugün bir tane kanka başka yer var mı? Yani bu adadan sonra.
Bir tane daha var. Tech World.
Ya.
Geç bu. Dur bir. Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Bir sürü yer varmış ama yani şeye gidemiyorum ya. Nereden gideceğiz kanka?
Tech World'a.
Portal nerede?
Aga 7B yap, bunu 8B yapman gerekiyor Fantastic Coin işi.
Yani 8B liram olması lazım.
Evet.
Oo. Dur bir dakika. Benim şu an 4B liram var.
İsmail bak, sana 4 tane pet var, o petleri bak geri ver, tamam
Hı.
Hayır.
mı?
Tamam.
400 bekleyi sana geri vereceğim.
Hayır.
Tamam. Oo arkadaşlar bakın. Ne zaman vereceğim kanka?
Hayır.
Neydi ya? 8B yaptığında. Ver aga.
Hı, tamam. Dur kanka hemencecik.
Petleri kullanmanı
Oh mis gibi arkadaşlar bakın. Hepsi de epik.
40
Trilyonlu.
Hepsi mystical ne? Yok. 3 tanesi epic. 3 tanesi epic, bir tanesi mystical.
Çok güzel kanka. Arkadaşlar tek atıyor şu an. Ben şu an 5B'yim.
Evet. 5 ve 8 ve yap.
Dur. Şunlardan da kasayım. Onlar gelsin. Onlardan da kas. Ha, geldim. Arkadaşlar hemen alalım. Bu arada arkadaşlar ben bu Pet Simulator'unu hiç oynamam sayılır. Arkadaşım hep bana pet veriyor. Değil mi? Değil mi?
Pet bir kere, evet, bir kere pet verdiydi. O zamandan beri oynuyor.
Aynen. Arkadaşlar
O da değil.
yani arkadaş yani benim okulda arkadaşlar 2-3 tane arkadaşlarımla yani takımla da oynayabiliriz.
Aga 8.
Yani bizimkinlerle, değil mi? Kanka.
Aga 8B oldu mu?
Yani B10 daha 6 B'yim.
Tamam kur.
Abi dur ya. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynamam ama yani severim azıcık. <laughs> Arkadaşım bana şey verdi. Bir tane pet verdi. Oyun onun için oynuyor. 7B oldum. Arkadaşlar hadi bakalım 8B yapalım.
Hakkı ben de oynuyorum oynuyorum.
Arkadaşlar kardeşimle de oynayacağız. Bizim ekiple de oynarız değil mi İbo? İbo.
Oynarız.
Bilal var, sonra Enes var. Bu arada adını söylemeyecektim de söyledim, ağzımdan kaçtı.
Bir şey olmaz.
8B oldum kanka. Dur bana trade at, ben sana vereyim.
Gel. O ilk başladığın bölgeye gel.
Tamam. Oyunun ilk başladığı yere dur, geliyorum. Geliyorum.
Abi ki o
Oğlum ben orayı almamışım ki. Hı? Hı, tamam. Arkadaşlar para sıkıntı değil. Bizde para bir sürü var. Hı, tamam.
aga bak. Bak aga Winter Creature'a gel. Creature'ın üstünden orada.
Winter Greeter. Durun bakalım. Winter.
Winter'in altında. Winter'in altında.
Hı, tamam dur bir dakika. Winter. Kaçıncı böyle kanka, say bir dakika. 1, 2.
Dur aga bak. Hani Mine yazıyor. Mine Winter Creature.
Mini.
Altında gel. Şey.
Ha, ona mı geldim?
Winter'e gel.
Geldim.
Şimdi şuraya aç.
Oo arkadaşlar burayı açmayı unutmuşuz. Ben burayı görseydim yani yapmıştım. Dur.
Şimdi gel.
Oha. Arkadaşlar biz bunu kıralım o zaman. Bakayım. Uf, trilyon.
Bak gel gel.
Kanka gel bunu kırak.
Gel bak bak. Aga ben onu kırarım da gel beni takip et. Gel bölgeyi göstereyim sana.
Tamam. Tamam kanka dur. Benimkiler dur.
Yok ışınlandı mı gelir. Işınlandıklarında gelir onlar.
Hı, tamam. Arkadaşlar bu arada biz çok kasılırız. Çok iyi kasılırız. Dur bir dakika. Biz bunu nasıl bineceğiz ha?
Gel var gel.
Burada düğme varmış. Boom. Arkadaşlar gittik. Oo yeni petler, yeni petler.
Aksana onu.
Arkadaşlar biz burada kasılırız o zaman. O tek.
Aga bunları kırmaya
Şunu kıracağım. Uf.
bak kırmaya çalış şunu, bak şunu.
Dur geliyorum.
Bak bunu kırmaya çalış. Bak şurada. Şunu kırmaya çalış.
Oo.
Çok iyi değil mi?
Bir sürü. Arkadaşlar bayağı güzel bence. Biz bayağı kasılırız burada. 1 milyonum oldu herhalde değil mi? Aynen 1 milyon.
10 milyon buraya 10 milyon gerekiyor. Ben buradaki bütün bölgeyi açtım.
Oo. Arkadaşlar. Kanka biz o sandığı kıralım o zaman. Bunlarla neye uğraşıyoruz biz?
Tamam sandığı kırak. Gerçi sandığı ben kırabilirim. Çünkü bayağı güçlüyüm ya.
Aynen sen. Aynen ya. Arkadaşlar o da yani arkadaşım daha benden daha güçlüdür.
Sandığı kır.
Çünkü o oyunu sabah akşam oynuyor yani. Hadi bakalım.
Yok ya abi ben ona 10... Ben 15 de 6'da sabah akşam oynuyorum.
Ya ben hemencecik oraya ışınlanayım ben. Geldim. Arkadaşlar her zaman ben burayı merak ederdim. Arkadaşlar arkadaşım benim oyunu bitirmiş. Oha kırmışsın.
Kırıyorum neredeyse.
Ben de saldırayım.
Adamın bir ya bana artistik taşlarını çalışıp Saslıyordu.
Hı, tamam.
Doğru.
Arkadaşlar bir sürü güzel petlerim var. Bunların hepsini arkadaşım verdi. Bazılarını ben yaptım. Oo, daha güzel geliyor ya, bakayım. Abi ben bu sandığın üstüne çıkmak istiyorum nedense.
Çıkamazsın.
Aynen çıkılmıyor.
Çıkılmıyor.
Çıkılmıyor. Kalkan gibi bir şey var.
Yok kalkan değil. Onun gücümüz yetiyor. Onun için kaykay gerekiyor onda.
Aynen kaykay. O da paralı. Dur. Aynen paralı bu.
Robux gerekiyor.
Ateş lira. Ateş lazım değil mi? Ateşi nereden bulacağız? O kaykayı almak için.
Ateş, hayır aga ateş değil Robux gerekiyor.
Aynen aynen. Arkadaşlar bu arada Robux harcayamam. Abi ben burada 50 milyon yapayım, sonra da diğer yeri açayım. Arkadaşlar ben burada kasılıp yani biz bu sandığı kıralım gelelim. Arkadaşlar kırılıyor şu an. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın 1 TL'lik peti de var. Onu söylemeyi unutmayalım. <laughs>
Üç tane. Aga bak saldım.
3 tane.
Arka ben zombi oldum, zombi.
Arkadaşlar kardeşim bu oyunu çok sevmiyor.
Ben bu zombi seviyorum, bu zombiler.
Aynen aynen. Arkadaşlar kardeşimle de bir gün bunu oynarım ama kardeşimin yani K'lık peti bile de yok. No birlik peti var çocuk.
Hep benim pilim çocuğum var.
Ben kardeşime mesela şuradan milyonluk pet versem yeter. Oo, rank atladım.
Aga kırmak üzere misin?
Ne?
Kırıyor mu?
Kırılıyor kırılıyor. Hadi.
Ben saldım ha, ben saldım.
Sen kırdın mı?
Yok ben sana bıraktım.
Ben de diyorum neden bu kadar yavaş?
Aga kırsan ben de ondan 11 ben bundan var ya bu tek koysam. Bir T yaptığım var ondan.
Kanka sen T'lik petin varsa şey yap. T'lik petini al.
Yok T'lik peki var arkamda şu anda.
Ha, arkanda mı?
Tane var işte arkamda.
Oha oha oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir sürü şey var.
Arkadaşlar bu ne ya? Anam kutunun içinde kaldım.
Dur kırayım mı?
Kırma kırma, tamam ben yine geldim.
He. Aga gel şimdi beni takip et.
Tamam geliyorum.
Şey o bölgeye gidelim.
Arkadaşlar bu paralar bizim için hiç önemli değil ki. Hadi bakalım. Şimdi gidelim. O Haydar Poçe. Arkadaşlar bayağı kasıldık. Bayağı kasıldık. Ben yumurta açıyorum.
Gel böyle.
Hayır.
Hayır.
Yumurta açmayalım.
Saçma. Ben milyonu kazanlar milyonu.
Onlar milyonluk, evet. Trilyonluk için
Kalıyor.
Aga onları çıkaramazsın. Onları kendim yaptım ben.
sen yaptın.
Evet, özel bir pet var. O pet için zart beni bakın. Bu pet buraya açabiliyor musun sen?
Açamıyorum kanka. Daha şey 34 bin.
Kaç milyon?
34 milyon kanka.
O açabiliyor.
34 milyon.
Açabiliyor. Burası 10 bin.
Hayır kanka, bu 50 milyon.
50 milyon.
Ne? Açtım.
Ben bilmiyorum hatta.
Açtım. Oğlum açabiliyormuşum.
Diğer bölgeyi açabiliyor mu? Ona bak.
Açabiliyorum. Herhalde. Evet açabiliyorum. Arkadaşlar ben yanlışlıkla ne yapmışım ya? 11 milyonluk var. Ben bunu açacağım.
Aga bu işe yaramıyor sandım.
Ne işe yaramıyor mu?
Çok, çok az veriyor.
Ne açtım ama. Tüh, bütün emeklerim.
Aga orada kalsın. Sen bunları kır oraya aç. Oradan en son bölgede 2B'lik bir bölge var. Orayı açmaya çalışacağım.
Oha 60 milyonluk da var. Oo, bayağı. Arkadaşlar zar zor kırıyorum artık bunları da. Ya zar zor dediğim tek atıyormuşum. Oha arkadaşlar çok güçlü bunlar.
Arkadaşlar 8 gibi.
Hayır.
Arkadaşlar daha çok arkadaşlarımla video çekmemi istiyorsanız yani videoyu beğenin. Değil mi İbrahim?
Evet. Abone ol, like at.
Aynen.
Hayır.
<laughs> Abone, like.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kardeşim şu an zombi oyunu oynuyor arkadaşlar.
Kimse yok mu lan? Ben öldürdüm bile be. Öldüm ben de. Zombi oldum şimdi. Adamları öldüreceğim bebek zombi.
Ben burada kasılıyorum kanka.
Tepemde yazdığım şey gözüküyor mu?
Abi hadi ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, yiyeceğim.
Aynen.
Yiyeceğim.
Aynen. Abone ol, like at.
Yiyeceğim ben. Öleceğim. Yediler. Tamam mı?
Arkadaşlar abone olun ve like atın. Like ve abone olmazsa arkadaşlar arkadaşımla video çekmeyeceğim bir daha.
Zombi zombi var.
Onu söyleyeyim önceden.
Abi zombi hadi. Gidiyoruz oraya. Ben gittim bile çok uzaklara. Daha uzaklaştım valla. Ben de.
Kanka sen buraya geçiyor musun?
Geçemiyorum ya. 30 milyonum var. O 62 milyon istiyor.
Ben şuraya gitsem buna. Ben buna gideceğim buna. Ben buna gideceğim.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımla yani WhatsApp'tan görüşüyorum.
Hadi.
Yoksa yanımda değil arkadaşım şu an. Bazı kişiler yanımda sanabilir. Yok, yanımda değil arkadaşlar. Oğlum dur lan, bir şey deneyeceğim.
E
Ya basıyorum ama olmuyor.
bakalım. Aga.
Ekranı oraya çevirebiliyorum ama olmuyor. Arkadaşlar ben milyon veriyor ya, çok güzel. Bakın arkadaşlar bunu kırdığımızda milyonlar geliyor. Hop. Oo, bu da çok veriyor. Bu da çok verdi. Arkadaşlar sesim kısıksa üzgünüm. <laughs> Başkanım da başkan yardımcısının yardımcısının yardımcısıyım. <laughs> Arkadaşlar 41 milyon. Arkadaşlar diğer bölümde şey yapalım. O zaman buraya geçelim, olur mu? Yani şimdi videoyu bitirelim. Video çok uzun oldu.
Hayır. Kaç kaç. Abi ben buna gideceğim buna.
Arkadaşlar görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kardeş buraya gidelim. Kardeş şuraya gidelim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşım şu an arkadaşlar gelmedi. Selamun aleyküm. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.